Başbakanın istifası yetmez. Hükümet istifa.
Ermeni soykırımı emperyalist bir yalandır.
Kameralar oynuyor.
Meşru olmayan bir iktidarı yıkmak en meşru hakkımızdır. Bugün Aydınlık Gazetesi'nde dört bakanın istifası yazıyor.
Elbette buyur.
Ermeni soykırımı emperyalist bir yalandır. Bu emperyalist yalanları Lozan'da yüzlerine çarpan Doğu Perinçek artık bir milli kahramandır. Hükümetlerin yapamadığını aydınlıkçılar yapmıştır. Bugün Aydınlık Gazetesi'nde.
Garip kurabanın hakkını, emeklinin hakkını, işçinin hakkını koruyacağız diyorlardı. Çocuklarımızın bizlerin nasıl soyulduğunu Aydınlık yazıyor. Ayakkabı kutularından çıkan dolarları, euroları yazıyor. Bakan çocuklarının yaptıkları soygunu yazıyor. Yani hala da işine yaramayanlar ama şey yapıyor biliyor musun?
Yapsın yapsın, sonları geldi.
İnşallah.
Sonları geldi.
Emeklinin hakkını, yetimin hakkını, işçinin hakkını koruyacağız diyorlardı.
Bak şunu aç.
Bakan çocuklarının nasıl soygun yaptıklarını yazıyor Aydınlık.
Diyor. Bebek katili Abdullah Öcalan'ın 1999'daki itirafları bugün Aydınlık'ta yazıyor.
Aydınlık yazıyor. Emeklinin hakkını, yetimin hakkını, işçinin hakkını koruyacağız diyorlardı. Bakan çocuklarının nasıl soygun yaptıklarını yazıyor. Ayakkabı kutularından çıkan dolarları yazıyor. Aydınlık 75 kuruş. Aydınlıkta okuyun.
Bizim haklarımızın nasıl çalındığını yazıyor.
Kendi partisini bile yönetemeyecek duruma gelen iktidar artık meşruiyetini kaybetmiştir. Meşru olmayan iktidarı yıkmak en meşru hakkımızdır. Vatanseverlerin, devrimcilerin iktidarı yakındır.
Yazıyor, yazıyor. AKP Gülen kavgasında 4 bakanın istifa ettiği yazıyor. Sadece 4 bakan yetmez. Hükümet istifa.
Emeklinin hakkını
Ermeni soykırımı emperyalist bir yalandır. Bu emperyalist yalanları Lozan'da yüzlerine çarpan Doğu Perinçek artık bir milli kahramandır. Bugün Aydınlık Gazetesi'nde.
Yapılan soygunu yazıyor.
Yazıyor, yazıyor. Bebek katili Abdullah Öcalan'ın 1999'daki itirafları bugün Aydınlık'ta yazıyor.
AKP cemaat
Gülen kavgasında 4 bakanın istifa ettiği yazıyor. Sadece 4 bakan yetmez. Hükümet istifa. Tarih sahnesinde bütün diktatörler yıkılmıştır. Tayyip Erdoğan diktatörlüğü yıkılmaya mahkumdur.
Ermeni soykırımı emperyalist bir yalandır. Ermeni soykırım yalanına karşı uluslararası arenada büyük zafer elde ettik. İkinci Lozan zaferimizi kazandık. Hükümetlerin yapamadığını Doğu Perinçek yaptı. Hepsi gazeteniz Aydınlık'ta.
Gülen kavgasında 4 bakanın istifa
Halk hareketi büyüdü, işbirlikçiler ürktü. AKP ve cemaat birbirine düştü. Dört bakanın istifa ettiği söyleniyor ama dört bakan yetmez. Hükümet istifa diyoruz. Yarın bu meydanda saat 3'te toplanıyoruz. Hep birlikte.